Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. B M W G yirmi servis sıfırlama. Getir biraz daha kamerayı. Şuradaki bakın B C tuşuna basılı tutup kontağı bir, iki, üç kere basılı tutuyoruz. Kontak öyle açıyor. Bekliyoruz. Çıktı zaten. Sıfırlama mümkün diyor. Bırakıyoruz düğmemizi. Bir daha basıyoruz. Sıfırlama yapılsın mı? Düğmemizi bırakıp bir daha bastığımız zaman sıfırlama yapılıyor diyor zaten. Sıfırlama başarılı. Buradan yani araç kontrolünde hepsini ön balataydı, arka balataydı, hepsini bu şekilde bu düğmeden sıfırlayabiliyoruz. Sıfırlama mümkün yazan her şey sıfırlanır. Hidrolimizi sıfırlamamızmış. Bakalım. Motor yağımız zaten yapılamaz diyor. Çünkü sıfırladık. Araç kontrolünü de sıfırladık. Hidrolimiz var. Onu da sıfırlayalım. iki bin yirmi yedi ama olsun. Hepsi aynı anda olsun. Herkese kolay gelsin.